Değer artışında kamuya pay kalacak dediniz. Bir plan değişikliğine değer kaybı olduğunda vatandaşa bir geri ödeme söz konusu olabilecek mi?
İmar değişikliğinden bir kayıp olursa sorusu ise zaten bunu gidermek için dikkat ederseniz ada düzeyinde ve bir mahalle, sokak düzeyinde ortak dedik. Bu anlamda bir kayıp olması doğrusu düşük ihtimal. Olduğunda da gerekli tedbirler alırız. Belki Çevre Şehircilik Bakanımız biraz daha bilgi verebilir bu konuda. İdris Bey. İdris Bey, siz şey yapabilirsiniz.
Efendim, saygılarımı sunuyorum. Plan uygulamalarının müddete bağlı olması ve mutlaka olması şartı getirince zaten bir plan sonucunda zarar nasıl olur? Orada kamu alanı, plan, yeşil alan vesaire koysunuz, adamın zararı olur. Plan uygulamasını yaptığımız için, hızla yapılacağı için beklemesi olmayacak, o zararı başka bir yerden karşılanarak verileceği için zarar olmayacaktır. Teşekkür ederim.
Planlar bir bütünlük içinde yapılacak. 5 binlik planlar, 25 binlik planlar hepsi. Ama ilçe belediyesi de binlik yapacak. Dolayısıyla insanca yaşamanın erdemine ulaşacağız. İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı olarak o deneyimlerimi biz bu yasaya taşıdık. Ve şurada iki dönemdir İstanbul'da Kocaeli'nde bunun uygulamasını yaptık. Bereketini gördük.
Bu Pendik'in aşağı yukarı tamamı neredeyse birileri tarafından parsellenip burada mağdur olan bir kısım vatandaşlarımız var ve burada mağdur olmayan bir kısım vatandaşlarımız da var. Onların hepsine metreyle, cetvelle, bilmem neyle çizilerek satılmıştı o vatandaşlara. Buradaki vatandaşların kabahati yok. Onların hepsi parasını verdiler, aldılar.
En çok tartışılan isim Çevre Bakanı'ydı. Açıklamasıysa imar hırsızlığı. Çevre Bakanı diyor ki Türkiye'deki en büyük hırsızlık imardadır diyor. Şimdi kendisine soruyorlar, hangi belediyeleri kastediyorsunuz? O belediye ismi vermiyor ama şöyle diyor. Gidin İstanbul'da deniz kenarında, Ankara'da şehrin göbeğinde herhangi bir kafede oturun. Şöyle bir çevrenize bakın, görürsünüz imar hırsızlığını diyor. İşte İmar Bakanı'nın gerçekten güne damgasını vuran açıklaması.
Hırsızlıklar, yolsuzluklar ve kötülükler son 10-15 yıl içerisinde şehirlerimizin çok hızlı gelişmesi bu arada şehir rantlarını da doğurdu.
Tüm hırsızlıklar imardan geliyor dedi. Belediye ismi vermedi ama direkt Ankara ve İstanbul'u işaret etti.
Haksız yere birilerine menfaat sağlamalar insanlardaki adalet duygusunu sarstığı gibi bu işi yapan idarecilere karşı da müthiş bir öfke duymasına sebebiyet veriyor.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, Kavakpınar'daki o 300 tane itirazı Yahya arkadaşımın söylediği gibi söyledim zaten. Ama 20 tanesi, 30 tanesi ya da 10 tanesi de haklı olabilirdi. Biz hiçbirine bakmadık. Hiçbirine bakmadık. Sevgili arkadaşlar, komisyonda söyledik. Bize söyledikleri şu: bu planlar çok acil, bir an önce vatandaşların dertlerini, sorunlarını çözmek için bakmaya gerek yok. Bir an önce biz bu işi halledeceğiz dediler ve bakmadık. Bakmadık yani. Aynı komisyonda ben de vardım, belki Yahya arkadaş da vardı. Yani böyle bir şey olmaz. Bu şehirde kendileri de biliyor, siz de biliyorsunuz. Olmayan planı geçirdik arkadaşlar biz. Çınardere planı meclise gelmeden, komisyona gelmeden burada döndüm kaç defa. Ya arkadaşlar plan yok plan. AKP'li arkadaşlar nasıl oyluyorsunuz, nasıl evet diyorsunuz dedim. Yani AKP'li arkadaşlar olmayan planı geçirdi arkadaşlar.
400 metrekare bir arsada 24 daire biliyorum. Ne konuşursanız konuşun, hadi dönüştürün bunu.
Öyleyse İstanbul için hep birlikte elimizden geleni yapacağız. Ama İstanbul'a çok yanlışlar yaptık, onu da söyleyeyim. Nedir? Ucube inşaatlar yaptık. Ve bu ucube inşaatlarla maalesef İstanbul'umuzun o güzelliğine bizler yanlışlık yaptık.
İmar uygulamalarında menfaate dayalı iş ve işlemler yapmak.
Ankara'daki programında gazeteciler hangi belediyelerden bahsediyorsunuz diye sordu. Bakan açık açık Ankara ve İstanbul'u işaret etti.
Herkes gidip Ankara'nın veya İstanbul'un en lüks semtlerinde, sahil taraflarında mesela kafelerde oturup sağına soluna baktığı zaman gördüğü o nahoş manzaralardan rahatsız diye düşünüyorum.
Bakanın en büyük hırsızlık imarla yapılıyor sözleri üzerine CHP harekete geçti.
Ben bu iddiaların
CHP İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin, Bakan Özhaseki'ye soru önergesi verdi. Parsel bazında bugüne kadar toplam kaç imar plan değişikliği yapılmıştır? Bu plan değişiklikleri kimlere, hangi şehirlerde yapılmıştır? Kaçı bakanlığınız tarafından uygulanmıştır diye sordu bakana.
Olarak verin. Yani biz o 350 metreyi kurtarmak için yolu biraz yamultmuşuz. Yani bence şık değil. Tabii arkadaşların gerekçeleri var. İşte yukarıdan gelen daha düzgün döner falan ama onlar bence çok doğru gerekçeler değil. Şöyle, bu şehirde biz öyle uygulamalar yaptık ki arkadaşlar. Vatandaşın 200 metre yerini, işte 100 metresini var olan yerden verdik. 20 metre başkasıyla ortak ettik. 20 metre başkasıyla ortak ettik. Hatta o kadar uzak alanlara attık ki insanları. Yani onları perişan ettik.
Tarık Bey. Sayın Başkan, biraz daha uzaktan alabilir miyiz?
Ben tabii plan tekniğine falan ilişkin bir şey söylemeyeceğim de. Şimdi vicdani bir şey söyleyelim. Arkadaşlar şimdi burada bir sürü teknik gerekçeyle bu yolu değiştiriyoruz. Şimdi Allah rızası için bakalım yani dümdüz giden yolu kendi elimizle, kamu eliyle çapraşık bir hale getiriyoruz. Şimdi bu hak mıdır, adalet midir?
İşte bunlarda merhamet yok. İşte bunlarda adalet yok. Bunlarda diktatörlük var. Bunlarda zulüm var. Velhasıl adaletsizlik ve merhametsizlik her tarafı sarmış durumda. Hiç uzağa gitmeye gerek yok. Adalet var mı? Yok. Adaletsizlik bir defa orada tamamıyla pekişmiş vaziyette. Kimi aldatıyorsunuz? Kimi uyutuyorsunuz?
Yine milletin karşısına çıkacağız. Yine bu milletin terazisinden geçeceğiz. Eğer vatandaş bizi tasvip etmiyorsa mutlaka alaşağı da edecektir. Eğer biz vatandaştan kopmuşsak, vatandaştan kopuk bir takım icraatlarda bulunuyorsak, bilerek isteyerek haksızlıklar yapıyorsak, bu zaten hem halk karşısında hem de hak katında karşılık bulmayacaktır. Bir gün indireceklerdir bizi aşağı. Biz bunun da farkındayız.
Babamızın oğlu olsa eğer vatan haini ise bunu bizim hemen duyurmamız lazım, bildirmemiz lazım. Rıza Zarrab benim babamın oğlu değil ama benim bir vatandaşımdır. Dolayısıyla devletlerin, yöneticilerin herhalde bir görevi de kendi vatandaşlarının hukukunu korumaktır.